Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim irmik bulama tatlısı. Şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti, şeker ve suyu alalım. Şeker eriyince kadar karıştırarak şerbetin kaynamaya bırakalım. Kaynayan şerbete yarım limon suyu ilave ederek on dakika daha kaynatalım. Daha sonra ocağı kapatalım ve şerbeti soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabına margarin, irmik, şeker, sıvı yağ ve yumurtayı alalım. Elimizle malzemeleri güzelce karıştıralım. Kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Böylelikle rahatlıkla karıştırabilirsiniz. Daha sonra vanilya kabartma tozu ekleyip unu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Siz de benim gibi unu yavaş yavaş ilave ederseniz hamurunuz yoğurmanız çok daha kolay olacaktır. Hazır olan tatlımızın hamurdan ceviz büyüklüğünde çalar alalım. Avuç içinde yuvarla, yuvarlayarak parmak şeklinde verelim. Tüm hamurumuzu bitinceye kadar bu şekilde yapalım. Hazırladığımız tatlımızın her tarafını güzelce irmiğe bularsanız çok daha hızlı olacaktır. Her yerini irmiğe buladığımız tatlımızı pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Tatlımızı fırında aldıktan beş dakika sonra uygun bir kaba aktaralım. Ardından soğan şerbetimizi üzerine gezdirelim.
Tatlımızın şerbetini çekebilmesi için bir iki saat dinlendirelim. Şerbetini çek çeken tatlı tatlıları servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.